Evet, herkese merhaba. Makyajımı yaptım. Ojelerimi sürdüm ve geldim kısa bir videoda sizinle buluşmak için. Şimdi evde böyle sürekli pijamalarla, eşofmanlarla dolaştığımız zaman kendimizi çok aşağıda hissederiz ya, günlerdir, haftalardır çoğumuzun günleri böyle geçiyor. Diyorlar ya hani muhakkak sabah kalkın, çalışanlar da çalışmayanlar da sanki dışarı çıkıyor gibi, işte işe gidiyor gibi giyinin, iş kıyafetlerinizi giyin diye. Bu her zaman çok mümkün olmayabilir. Kabul. Yani çalışan bir insan bir toplantıya gidiyor gibi en şık kıyafetlerini giymek istemeyebilir. Ama en azından evde rahat kıyafetler giyseniz bile hani pijama, yattığınız kıyafeti filan onunla göre devam etmektense onları çıkartıp yine eşofman da giyebilirsiniz. Rahat da olabilir ama dışarı çıkarken giyebileceğiniz nitelikte bir eşofman giymeniz size kendinizi daha iyi hissettiriyor. En azından bir bakkala, markete giderken bile hani böyle ağzı burnu yamulmamış, lekesi mekesi olmayan ya da yatarken giymediğiniz bir tişörtünüzü giyersiniz ya, biraz daha eli düzgün olan bir tanesini giymek istersiniz. Sabah o şekilde giymek, yani muhakkak bir kıyafet değişikliği iyi geliyor. Bunun dışında başka küçük önerilerim şöyle olacak, bana iyi gelen. Bu özellikle kadınları ilgilendiren birkaç ipucu olabilir. Makyaj yapmak. Ama her seferinde böyle işte bir sürü makyaj yapıp da akşam bir de onu temizlemekle uğraşmak da bir yük gibi gelebilir size. Hani zaten böyle ev işleriyle boğuşuyorum, bir de bu makyaj temizlemeye de zaman ayıramayacağım diyebilirsiniz. Ruj çok etkili bunda ya da sadece allık da olabilir. Mesela ben şöyle normalde dışarıda kullanmadığım bir rujumu sürdüm. Neden bunu kullandım? Hem değerlendirmek için hem de yani bunun zamanı şimdi değilse ne zaman? Mesela bu ruj çok benim için böyle parlak bir ruj. Dikkat çeken bir ruj. Bunu dışarıda kullandığım zaman çok rahat hissetmiyorum. Evde tam zaman. Yani bu koronadan çıkana kadar, bu karantina döneminden çıkana kadar bu ruju sık sık kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bunu sürdüğüm zaman böyle işte elimi yıkamaya lavaboya gittiğimde ya da bir yerde kendi yansımamı gördüğüm zaman, bir aynada kendimi gördüğüm zaman kendimi çok daha dinç ve iyi hissettiriyor bana. Mesela en iri, en büyük top küpelerimi taktım. Yani yine böyle bir aynaya baktığım zaman hemen kendini göstersin diye daha bakımlı olduğumu hissettiriyor bana.
Bir de bitmek üzere olan bir allığım vardı. Sizin işte bitmek üzere olan kozmetiklerinizi evde kullanmak için tam zamanı ya da beğenmediğiniz kozmetiklerinizi. Çünkü sizi hiç kimse görmeyecek. En azından bir işe yarasınlar. Mesela bir allığınız vardır, rengini beğenmiyorsunuzdur. Bir rujunuz vardır, aldığınızda pişmansınızdır, hiç size göre değildir. Evde bunları bol bol kullanın. Çünkü bunlar işe yarıyorlar. Kendinizi bir bakımlı hissettiriyorlar. Aynı şekilde ojeler. Bitmek üzere olan ojelerinizi değerlendirebilirsiniz. Rengini hiç sevmediğiniz, hiçbir kıyafetinize ya da uyduramadığınız ya da ten renginize uyduramadığınız ojelerinizi evde kullanmak için bir fırsat size. Çünkü nasıl bir oje olursa olsun yeter ki böyle parmaklarınız biraz daha bakımlı görünsün ki öyle oluyor nitekim. Bunun dışında size söyleyebileceğim, ojede şöyle bir şey var. Ojeler döküldüğü zaman aslında görünmeyen mikro düzeyde küçük çukurlar bırakırmış tırnağın üzerinde. Virüsler de buraya yerleşip temizlenmesi zor bir hal alabilirmiş. Eğer dışarı çıkıyorsanız veya çok fazla böyle evinizde kargo vesaire geliyorsa tırnaklarınızı temizlerken dikkat edin, ekstra bir özen gösterin. Ojelerinizin dökülmemiş olmasına dikkat edin derim. Bu da küçük bir not. Bunun dışında parfüm sıkmak. Parfümünü evde genelde insanlar kullanmazlar. Hani bunu ziyan etmek gibi düşünmeyin. İnanın çok iyi hissettiriyor. Parfüme bulanmanız gerekmiyor. Sadece bir fıs. Yani ben şöyle ortaya bir fıs sıktığım zaman o benim tamamen modumu değiştiriyor. Kokulara karşı aslında çok duyarlıyız. İyi kokular kendimizi iyi hissettiriyor. Kötü kokular kendimizi kötü hissettiriyor. Bunun muhakkak psikolojide bir karşılığı var. Siz de bundan faydalanabilirsiniz. Evinizde ev parfümleri ya da böyle mumlu, kokulu mumlar yakabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Herkes egzersizden bahsediyor. Egzersiz yapmaya çalışın. Eğer egzersiz yapamıyorsanız dans edebilirsiniz. Ev kalabalıksa bunu başkalarının yanında yapamıyorsanız kısa bir süreliğine kendinizi işte yatak odasına kapatıp bir müzik açıp, eğer müzik de açamıyorsanız kulaklıkla bir müzik dinleyip bir süre dans edebilirsiniz. Odanız yoksa bunu banyoda bile yapabilirsiniz. Banyoya girin, kulaklığı takın, kimse duymaz sizi ve orada saçma sapan dans edebilirsiniz. Bu da iyi geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Hepimiz yemeğe sardık. Tabii insan sıkıldıkça, canı sıkılan insan gidip buzdolabını açıp bir şey açıp yiyor, bir şey alıp yiyor. Sıkıntıdan durup dururken muz yiyoruz falan, öyle bir duruma geldik. Ben daha bir bakımlı hissettiğim zaman kendimi, yani yatak kıyafetlerimle olmadığım zaman, giyindiğim zaman, Ellerimde oje varsa, gerçekten söylüyorum bunu size, yani defalarca deneyimledim. Bu karantina dönemi dışında da böyle. Hafif de olsa bir makyajım varsa, biraz daha böyle kendime özen gösterdiysem daha az yiyorum. Çünkü masada oturuşum bile değişiyor. Yani daha dik oturuyorum, öbür türlü işte pijamalarla daha kambur oturuyorum. Böyle daha bir bakımlı hissettiğim zaman daha dik oturuyorum. Daha yavaş yemeye çalışıyorum ki ben genelde çiğnemeden yutan bir insanım. Daha yavaş yediğim için daha çok çiğniyorum. Daha az miktarda yiyip doyabiliyorum. Ve bana kendimi daha iyi hissettiriyor. Ve daha sağlıklı şeyler yemeye de yöneliyorum. Çünkü bu duygu durumuyla direkt bağlantılı bir şey. Bir de eşya azaltmaya lütfen devam edin. İnanın çok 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 iyi hissettiriyor. İşte giyip giyip çıkarabileceğiniz zamanınız varsa eğer kıyafetlerinizi, işte kıyafetlerinizden başlayın. Mutfak eşyalarınıza sonra geçin. Hiç uzun süredir kullanmadıklarınızı derin depolama yapmak üzere bir kutuya ya da buzdolabının üzerinde hiç kullanılmayan bir dolaba ya da işte başka bir yere nereye koymak istiyorsanız kaldırın. Gerçekten ihtiyacınız oldukça oradan çıkartın. Baktınız hiç ihtiyacınız olmuyor ve bir süre belirlediniz. Diyelim ki bir ay ya da 3 ay. 3 ay boyunca oraya hiç dokunmadınız. O zaman onları elden çıkartın. Değerli şeyler de olabilir bunlar. İhtiyacı olan başkalarıyla paylaşabilirsiniz ya da satabilirsiniz bazı sitelerden. Hafiflemek gerçekten iyi geliyor. Evinde az eşyası olanlar beni şimdi çok daha iyi anlayacaklar. Sabahtan akşama kadar böyle sürekli bir temizlik yapma durumunda olmuyorlardır eminim. Ya da sürekli evleri dağılmıyordur. Çünkü şu an evler daha kalabalık. Bütün ev halkı 7/24 evde olduğu için ve çok çabuk dağılıyor evler ve çığırından çıkabiliyor. Bu insanları daha da depresif bir hale sokabilir o dağınıklık içinde yaşamak. Çünkü az eşya demek sakinlik demek, dinginlik demek. Eşyalarınızı azaltabileceğiniz kadar azaltın. İlanlar koyun. Mesela satmak istediklerinizin böyle güneşli bir havada güzel fotoğraflarını çekip her açıdan, kusurları varsa onları da muhakkak çekip detaylı bilgilerle birlikte ilanlarını koyun. Çünkü bu da zaman alan bir şey. Satmak istediğiniz eşyaları varsa bir odanızın bir köşesi, bir dolap, bir yer, oraya stoklamaya çalışın. Yani evi şimdiden boşaltmaya başlayın. Bugünler geçecek. Hepimiz aslında güzel hayatlarımız varmış, çok da fena değilmiş dedik. Daha önce hiç dikkatimizi çekmeyen şeyleri şimdi mumla arar olduk. Sokaklarda yürümek, bir yerde bir çay içmek için oturabilmek, bir arkadaşımızla buluşabilmek aslında ne kadar da değerliymiş.
İşte daha sonra bu karantinadan çıktıktan sonra daha verimli, daha doya doya yaşayabilmek için şu anda kendinize bir çalışma planı çıkartın ve ben hayatımı nasıl sadeleştirip nasıl daha çok yaşamaya zaman ayırabilirim? Onun için planlar yapın. Bu yine azalmaktan geçiyor. Bu arada temizlik ve ev dağınıklığı toplamanın dışında hani eşyası az olanlar ne yapıyorlar? İşte mesela ben sürekli, benim küçük bir çocuğum olduğu için işte etkinlik, aktivite vesaire ya da böyle çok şeyler istiyor, işte kurabiye istiyor, bir şeyler istiyor. Yani böyle değişik bir şeyler atıştırmak istiyor. Evde olduğumuz için normalde hiç yapmıyorduk bunları ama sürekli bir şeyler yapıyorum yani. Bir mutfakta <laughs> olma durumum var. Bir de tabii ki evde 3 öğün sürekli yemek yediğimiz için daha fazla bulaşık çıkıyor ve daha fazla zaman harcıyorum mutfakta. Böyle. Aklınıza gelen başka böyle tavsiyeler varsa aşağı yorum olarak yazarsanız hepimiz oradan faydalanırız. Ben de sizin yorumlarınızı görerek bazen oradan gerçekten ciddi faydalanabiliyorum. Yani bu tek taraflı bir şey değil, karşılıklı birbirimizi besliyoruz aslında. Onun için teşekkür ederim şimdiden yorumlarınız için de, izlediğiniz için, zaman verdiğiniz için de. Hep daha fazla video çekmek istiyorum ama şu anda haftada biri tutturmak hedefim. Henüz ondan herhangi bir fire vermedim, vermeyi de düşünmüyorum. Ama mümkün olursa haftada birinde daha üstüne çıkmak istiyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar merhaba. Videoyu bitirdikten sonra aslında bahsetmek istediğim ve en çok işimize yarayan ve en çok kullandığımız tekniklerden bir tanesinden bahsetmeyi unuttuğumu hatırladım. Bu Spotify'da bir liste. Spotify bir uygulama. Cep telefonunuza ücretsiz olarak indiriyorsunuz ve ücretsiz olarak oradan müzik dinleyebiliyorsunuz. Abonelik de yaptırabilirsiniz. Bizim mesela aboneliğimiz var. Aylık, hatırlamıyorum şu anda, 20 lira civarı olabilir. Bir aylık aidatı var. Kredi kartınızdan otomatik çekiliyor. Peki neden biz böyle bir abonelik yaptırdık? Çünkü ücretsiz olarak dinlerseniz şarkı aralarında reklamları duymak zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde tabii ki başlarda kullanabilirsiniz. Biz de öyle kullanmıştık. Ama Spotify bizim hayatımızda bayağı yer edinmeye başladıktan sonra, her gün kullandıktan sonra, bu arada biz ailece kullanıyoruz. Yani tek bir Spotify üyeliğimiz var. Ama Duru'nun kendi listesi var, benim kendi listem var, eşimin kendi listesi var. Tabii ki aynı anda dinleyemiyoruz ama günün farklı Dilimlerinde, farklı saatlerinde üçümüz de bundan faydalanabiliyoruz. Kendi listenizi yapabiliyorsunuz. Kendi şarkılarınızı kaydedip kendinize özel albümler yapabiliyorsunuz. Ve reklamsız dinliyorsunuz müzikleri. Bunun için eğer değer diyorsanız siz de bir abonelik yaptırabilirsiniz. Başlarda biz ücretsiz denemiştik aylarca. Siz de öyle deneyebilirsiniz. Neyse, bunun abonelikle bir ilgisi yok. Spotify'ı cep telefonunuza indirdikten sonra orada Bird Sounds diye yazdığınız zaman, arattığınız zaman kuş sesleri, doğadaki kuş seslerini duyuyorsunuz. Özellikle şimdi bu aralar eve kapanmışken, hiçbir film, hiçbir dizi, hiçbir müzik artık size yetmiyorken ve gerçekten böyle meditatif bir etkisi olsun istiyorsanız kesinlikle bunu denemelisiniz. Biz burada ailece de dinliyoruz. Bazen speaker'a bağlıyoruz ve oradan böyle evin içinde sadece kuş sesleri oluyor. Duru'nun odasında oyun oynarken bazen İngilizce şarkılar açıyoruz oradan. Bazen çocuk şarkıları, Türkçe şarkılar açıyoruz. Ne açalım diyorum. Bazen kuş sesleri açalım diyor. Gerçekten çok çok seviyor ve ben de çok seviyorum. Bazen mutfakta iş yaparken bile inanın herhangi bir podcast ya da müzik dinlemek yerine ben de kuş seslerini açıyorum. Mesela kulaklığınızı takıp yine yatağın üzerinde kitap okurken ya da gözlerinizi kapatıp sadece kafayı boşaltmak için oturduğunuz zaman, ki meditasyon denen şey de bu aslında, kuş seslerini dinleyebilirsiniz. Gözlerinizi kapattığınız zaman kendinizi gerçekten doğadaymış gibi hissedebilirsiniz. En azından şu eve hapsolma duygusundan biraz sıyrılmış olursunuz. Ben size şimdi bir örnek olarak sesini açacağım. Gerçekten çok dinlendirici değil mi? Umarım siz de seversiniz. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.